Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz İslam News kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, gene size Tac tercemesinden hadis-i şerifler okumaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Konumuz sahabe-i kiramın faziletiyle ilgili hadis-i şerifleri okuyorduk, menkibeleri okuyorduk arkadaşlar. Dersimize Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Halid bin Velid radıyallahu anh'ın faziletiyle ilgili hadis-i şerifi okuyacağız arkadaşlar. 1120 nolu hadis-i şerifte de Enes radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd, Cafer ve İbni Revaha'nın ölüm haberi gelmeden önce şehit olduklarını insanlara haber verdi. Ve gözlerinden yaşlar akarak sancağı Zeyd aldı ve vurularak şehit düştü. Sonra Cafer aldı. O da öldürülerek şehit oldu. Sonra İbni Revaha aldı ve o da yaralanarak şehit düştü. Nihayet Allah'ın kılıçlarından bir kılıç sancağı alıverdi ve bunun kumandasında muzaffer oldular buyurdu. Bu hadis-i şerifte arkadaşlar Buhari'de yer almakta. Açıklama kısmında da bu hadis-i şerifte zikredilen hadise Mute Savaşı'nda olmuştur. Aşağıda Mute Savaşı bölümünde daha geniş bir surette anlatılacaktır. Arkadaşlar 1121 nolu hadis-i şerifte de Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bir yerde gidip oturduk. Önümüzden insanlar geçmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu geçen kim diye sordu. Ben filan dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Allah'ın ne güzel kulu dedi. Yine biri geçince bu kim dedi. Ben filan dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Allah'ın ne kötü kulu dedi. Nihayet Halid bin Velid geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kim dedi. Ben Halid bin Velid dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kılıçlarından bir kılıç olan Halid bin Velid Allah'ın ne güzel bir kulu buyurdu. Bu hadis-i şerifin kaynağı Tirmizi'de, Tirmizi Hasen senetle not düşmüş değerli arkadaşlar. Subhanakallahumma bihamdike la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâ raşidin. El Fatiha.